Merhaba arkadaşlar. Şifalı bitkilerden Aynısefa bitkisi. Bu bitki çok faydalı, şifalı bir bitki. Balkonlarınızda, saksılarınıza bu bitkiyi ekebilirsiniz. Turuncu çiçekleri var. Çiçeklerinden toplayın, kurutun, çayını yapın. Böyle taze olarak da toplayıp çayını yapabilirsiniz. Çok faydalı. Bakın yakından iyice tanıyın bu aynısefa bitkisini ve mutlaka kullanın. Çok faydalı, güzel bir bitki. Yaprakları, çiçeği bu şekilde. Bakın faydalarında neler var. Aynısefa bitkisinin saplarından elde edilen suyu siğil ve uyuz hastalıklarında da tedavi amaçlı kullanılıyor. Cilde oldukça faydalı. Cilt lekeleri için çok iyi. Cilt kanserlerinde de etkisini gösteren bir bitki. Aynısefa bitkisinin kremi de var. Bu krem cilt lekelerine ve yaşlılık lekelerine giderici özelliklere sahip. Aynısefadan yapılan çayı akşam yemeklerinden sonra tüketebilirsiniz. Ya da kahvaltıdan sonra da tüketebilirsiniz. Rahatlatıcı ve stres giderici etkileri var. Kaşıntılı ayak mantarlarını yok etmede çok iyi. Aynısefa bitkisi yara ve yanıklarda etkili olmasının yanında ülser, mide ekşimesi veya bağırsak sendromu gibi mide sorunlarında da çok etkili. Aynısefa çayı hazırlamak için ilk önce bir çay kaşığı kurutulmuş aynısefa bitkisi su bardağı dolusu kaynar suya ilave edilir. Daha sonra üstü kapatılır. 8-10 dakika demlemeye bırakılır. Demlenen çayı süzüp tüketebilirsiniz. Günde en fazla 2 bardak tüketin. Hamileler ya da emziren hanımlar veya kronik rahatsızlığı olanlar doktoruna başvurabilir. Ilıdıktan sonra gargara da yapabilirsiniz. Ağız içindeki yaralara iyi gelir. Görürseniz çiçeklerini toplayın ve faydalanın. Çok şifalı güzel bir bitki.